Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, yeni video yüklediğim zaman bildirim alabilmek için zil tuşunu aktif etmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Selamünaleyküm, Palpolisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda eğer ki farımızın içine ampul kaçarsa nasıl onu çıkartacağız onu anlatacağım. Hemen arabamıza bakıyoruz. Bunu şuradan kaçırdık. Buradan nereden alabiliriz? En geniş yer şurada. Şuradaki vidaları sökerekten bunun içindeki ampulü alacağız. Bunun için ne gerek bize? Bunun için şöyle bir çift taraflı bir bant gerekiyor. Ve bir de alabilmemiz için bir tane çubuğa ihtiyacımız var. Hemen şöyle bir tornavida. Orayı sökeceğiz. Gördüğünüz gibi şurası geniş olduğu için bu kısımdan alabiliriz. Böyle küçük bir parça kesmemiz yeterli olacak. Hemen çubuğumuzun şurasına yapıştırıyoruz şu şekilde. Şöyle döndürüyoruz. Şöyle. Ve diğer tarafındaki kağıdı çıkartalım.
Bu şekilde. Hemen çubuğumuzu şuradan doğru sokuyoruz içeri doğru. Gördüğünüz gibi şu şekilde aldım. Bu videomuzda bu kadar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lütfen ekranda bulunan videolardan birine tıklayın.
Please click on one of the video on the screen.
Klicken Sie bitte auf eines der Video auf dem Bildschirm.
الرجاء النقر فوق واحد من شريط الفيديو على الشاشة.
Пожалуйста, нажмите на один из видео на экране.